Arkadaşlar, ben Yusuf Osman. Bugün yeni topla sekleyeceğiz. Az önce diğer videoda 17 sekledim, silinmiş. Neyse yine sekleyelim. Ya top çok sert. 11 yaptım. Hepsi sizin için. 7 1. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha 2. Top sert. Ya.
Fazla vurma yere. Gelecek o şimdi bir.
7. İkinci kez 7 yaptık. Şimdi kafayla.
Buna benzer teşkilatlanmalar, ticaretin serbestçe yapılabilmesi, gümrüklerin kaldırılması, karşılıklı olarak iktisadi anlaşmaların tahkim edilmesi zaruret. Yani bir ekonomik çıkar mutlaka gerekiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İkinci gereken şey hukuk.
Yine 7. Üçüncü kez 7 yaptık.
Birleşmiş Milletler hukuku nedir? Birleşmiş Milletler şartlarıdır.
1, 2, 1, 2, 1.
Bu şartnameye benzer İslam İşbirliği Teşkilatı'nın çok sert, rigid ve bir şekilde de uyulmadığında yaptırım söz konusu olan bir hukuki kurallar manzumesi gerekiyor.
O dördüncü kez 7.
Dolayısıyla tabii ki bunun içerisinde insancılık olacak vesaire gibi bir de askeri teşkilatlanma zaruri gibi gözüküyor.
9. Ümit'e gidiyorum.
Askeri işbirliği anlaşması, savunma anlaşması yapmak, karşılıklı yeteneklerin takası yapmak, değiş
Rahim.
5.
Sayın Genel Sekreter,
4,
kıymetli Dışişleri Bakanları, değerli kardeşlerim,
5.
her birinizi en kalbi duygularımla,
İkinci kez 5. 2, 2, 5, 5, 5 mi 4 mü?
hürmetle selamlıyorum.
O kadar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
4, 4, 3, 1, 2, 2, 5.
İslam dünyasının siz kıymetli temsilcileriyle İstanbul'da bir araya gelmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum.
5 oldu bir dakika. 7, 5. 6.
İki gün boyunca gerçekleştirdiğiniz istişarelerin ve alacağınız kararların İslam ümmeti ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
kez 7. Ve bu son. Bunu yaptıktan sonra bitiyor. Dur, orada 6, 7, 8, 9, 5. 10 yaptık. Böyleydi, bay bay.